Milli Eğitim Bakanlığımızın bünyesinde oluşturulmuş bir proje kapsamında seksen üç kütüphanemizin güzelleştirilmesini, zenginleştirilmesi için bir grup resim öğretmeni e, gönüllü olarak bu işlere giriştik. E, kütüphanelerin sıradanlığını ortadan kaldırmak, e, daha böyle e, yenilikçi, çocukların daha e, isteyerek, gayretle, hevesle gelecekleri böyle güzel kütüphaneler oluşturmak için elimizden geleni yapmak adına e, birkaç arkadaş beraber çalışmaktayız. Çocukların kitap sevgisini aşılamak adına girdiklerinde kütüphanelerin boş duvarlar görmeleri yerine daha onların ilgilerini çekecek, kitaplara onların ilgilerini arttıracak, daha cıvıl cıvıl, rengarenk bir kütüphane olmalı, olması için elimizden geleni yapıyoruz.
Ee, bu kütüphaneye geldiğimde aslında ben kitap okumayı çok sevmiyordum ama bu kütüphane sayesinde kitap okumayı artık çok seviyorum. Bu şekilde kitap okuma alışkanlığı kazandım ama e, çok ses e, normalde vardı ama burada kütüphaneye geldiğimde hiç ses yok ve huzur verici. Mobilyalar e, zaten çok güzel. Renkleri de zaten en sevdiğim renkler olduğu için daha da bağlanmamı sağlıyor kitaba. O yüzden e, burada saatlerce kitap okuyabilirim.